Arkadaşlar bu videomuzda bebek çantası yapacağız. Koton makrome kullanacağım. Silim olan ince koton makrome kullanacağım. Normal, normalde burada beş altı numara e, tığ kullanabilirsiniz diyor ama ben e, üç ya da dört numara kullanacağım. Bir tık daha sıkı ve e, daha iyi olmasını istiyorum. Bu arada bu tığ seçiminde tamamen sizin el sıklığınıza göre kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Eliniz eğer çok sıkıysa büyük numara kullanabilirsiniz. Ama eliniz çok sıkı değilse büyük numara kullanmanıza gerek yok. dört numarada tığ kullanacağım. Bu tığları ise kendim tasarlıyorum. Dilerseniz sayfamdan satın alabilirsiniz. Ama kişiye özel artık çalışma maalesef ki yapmıyorum. Sadece elimdeki hazır ürünleri satıyorum. Vakit buldukça yapıyorum ve satışa sunuyorum. Şimdi sihirli halka başlangıcı ile yuvarlak küçük bir taban öreceğim. Bunun için bakın şöyle tutuyorum ipimi. Bu sihirli halkayı isterseniz zincirle, isterseniz de sihirli halka şeklinde yapabilirsiniz daire taban yaparken. Bu tamamen size bağlı, nasıl rahat örüyorsanız. Ben sihirli halka başlangıcı ile başlayacağım. Sihirli halkamı şu şekilde bakın tuttum. Zincirimi çektim. Sihirli halkamın içerisine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. İlmeğimi içerisinden çıkardım. İçerisine sık iğne ile dolgularıma başlıyorum. Sadece sık iğne yapıyorum. Şimdi şu ipimi tutacağım. Bunun için bu noktayı çekiyorum. Çektim. Ve bakın bayağı küçülttüm. Devam ediyorum. Yine bu orta noktaya bakın küçülttüm ama ipimi yine bakın bu aradan muhakkak geçiriyorum örerken. Tam tamına altı adet sık iğnemi yaptım. İpi çekerek tamamen sıkılaştırıyorum. Şimdi yedinci sık iğnemi yapıyorum. yedinci sık iğnemi yaparken bu şekilde aldım. Şimdi birleştirme işlemimi bu ilmeğimi çekmeden yapacağım. Bakın şu noktaya. Başlangıç noktama, yani buradaki başlangıç noktama batıyorum. Şöyle gördünüz mü? İlmeğimi başlangıç noktamdan çıkardım ve bu sonuncu sık iğnemden de çıkarıyorum. Bir zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Bir üst sıramda yine sık iğne yapacağım. Bakın hemen bu noktaya batıyorum.
Bir tane battım. Hemen bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir, yine aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bunun içerisine de yine iki adet sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakine. Bunun içerisine de yine iki adet sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Başlangıçtakine bir tane battım. Çünkü zaten biliyorsunuz bir zincir çekmiştim ya, o iki tane yerine geçmiş oluyor. Diğerlerinin hepsini ikişer tane sık iğnemi yaptım. Şimdi birleştireceğim. Son zincirimin içerisine bir adet sık iğne yaptım. Şimdi ikinci sık iğneyi batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Tığımın üzerinde iki ip var. Birleştirme işlemiyle birlikte yapacağım. Başlangıç noktama battım. İlmeğimi çıkardım. Ve bu ikisinin içerisinden de çıkarıyorum. Birleştirme işlemimi hem de sık iğnemi yapmış oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Üst sırada da yine aynı şekilde sık iğne yapacağım. Başlangıcı bir tane yaptım. Bir sonrakine iki adet sık iğne yapıyorum. Artık daire taban e, oluşturuyoruz bu şekilde. Her sırada kaç adet artırma yaptığımı en son videonun sonunda söyleyeceğim. Yani şu an yaptığımız işlem her sırada aynı. Sadece sık iğne yapıyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Ne kadar artırma yaptım, her deliğe ne kadar battım videonun en sonunda ördükten sonra size de tek tek belirteceğim. Bu tarz daire tabanlarda artırmanın mantığı, noktaya bir tane yaptım bakın. Diğer sık iğnem burada. Demek ki benim buraya bir adet daha artırma yapmam lazım ki diğer sırama geçebileyim. Ben buraya artırma yapmadan diğer sırama geçersem ne olacak? Bu kez sıkışacak, büzüşecek. Bakın bu şekilde büzüşüp daire taban oluşmayacak. Tam bu şekilde daire taban oluşmasını istiyorsanız artırmayı mesela şimdi buraya bir tane batmıştım. Bir kere daha sık iğne yapıyorum. Bakın diğer sırama yaklaştım. Yani burada demek ki artırma istiyor demek oluyor. Artırma isteyip istemediğini bu şekilde anlayabilirsiniz. Çünkü el sıklığınıza göre bu artırma sayıları değişebiliyor. Ben mesela buraya her sırada iki tane batmış olabilirim ama sizin el sıklığınızla kullandığınız ipte yani e, artırma sayısı aynı olmayabilir. Farklı artırmalarla da yapabilirsiniz. O yüzden sizin el sıklığınız, ipiniz hiç önemli değil. İstediğiniz iple örebilirsiniz. İstediğiniz el sıklığında örebilirsiniz. Önemli olan bu örgünün mantığını anlamak. Yani taban oluştururken Nasıl düzgün ve muntazam taban oluştururum? Bunun mantığını kavrayabilmek. Onu kavradığınız zaman zaten sayılara çok da ihtiyacınız olmayacak. Taban kısmımı ördüm. Tam tamına on sıra. on sırada ne kadar artırma yaptım noktaya belirtiyorum. Buradan artırma sayılarına bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu artırma kısmı da, yani şu şekilde düz, düz bir taban örmek için de tamamen el sıklığıyla alakalı. Zaten biraz önce de gösterdim mantığını. En son birleştirme işlemimi yapmıştım. Şimdi bir zincir çektim. Bir üst sıraya geçtim. Artık yukarı doğru çıkacağım. Bu çantamın taban kısmı olacak. Bu arada buradaki ipi de yine keseceğim ve sıcak silikonla sabitleyeceğim. Bir üst sıraya geçtiğimde her sıraya sadece bir adet batacağız. Yukarı doğru kıvrılması için her sıraya, bu çok önemli, bir adet. Bu noktadan başladım. Bir adet sık iğne yapıyorum. Hemen bir sonrakine bakın şu noktaya batıyorum. Sık iğne. Hemen bir sonrakine bakın şöyle. Şu noktaya batıyorum. Sık iğne. Hemen bu noktaya. Sık iğne. Bu taban kısmı düz olan, düzgün olan kısım alta gelecek. Bu tarafa doğru. Bakın böyle bu tarafa doğru çıkacağız. Ondan dolayı kısım alttan biz noktaları. Üstündeki noktaya batıyorum. Bir adet sık iğne. Bu şekilde her sıraya bir adet sık iğne yapacak şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Zincire sık iğnemi yapıyorum. İlmeğimi çektim. Tığımın üzerinde ikisi varken bu şekilde birleştirme işlemi yapacağım. Bu noktadan birleştirdim bu şekilde son ilmeğimi çekerken. Şimdi bir zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Bu şekilde yukarı doğru kıvıracağım önce düzelmesi için. Bundan sonraki sıralarda istediğim yüksekliğe gelene kadar sadece sık iğne yapacağım. Başka bir işlem yapmayacağım. Bu sık iğneyi ise ister başak model, isterseniz buradaki şu e, aralara batma modeli uygulayabilirsiniz. Ben aralara e, batarak devam edeceğim. İlk arama batıyorum ve sık iğne. Bu arada şuradaki ipi, ipi biraz şu kısmı e, sıkı tutarsanız daha düzgün kalıp gibi olur. Bakın bir sonrakine batıyorum.
Hemen bir sonrakine batıyorum. Sadece sık iğne yapıyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Her sıraya bir adet sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Ve bütün sıralarda bu işlemi uygulayacağım. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar devam edeceğiz. Tam tamına on dört sıra ördüm. iki adet kaydırma yapacağım. Yani en son sıramda birleştirdim. Hiç zincir vesaire çekmedim. Yani bir üst sıraya geçmedim. Şimdi iki adet kaydırma yapacağım. Bakın. Bir sonraki sıraya direkt batırıyorum. Hiç zincir vesaire çekmedim. İlmeğimi çıkardım. Şimdi bunun içerisinden de çıkarıyorum. Hemen bir sonraki sıraya batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve bunun içerisinden çıkarıyorum. Bakın. iki adet kaydırmamı yapmış oldum. iki adet kaydırma işleminden sonra bir adet zincir çekiyorum ve tekrar sıralarımı bakın şöyle ikiye böleceğim. Yani şu diğer karşı noktasına gelecek şekilde. Bu dikiş başlangıç noktamdan ikiye böleceğim. Şimdi bu kaydırma yapıp bu noktaya gelmiyor. Bu noktaya kadar, buraya kadar sık iğnemi yapacağım. Bir zincir çektim. Şimdi hemen bir sonraki sıraya bir adet sık iğne. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne. Bu şekilde sık iğne yaparak diğer noktaya kadar gidiyorum. Bu şekilde göstereyim. İkiye böldüm ya. Hemen direkt karşılığına kadar ördüm bakın. Bu zincir başlangıç noktam, hani bir adet zincir çektim ya, tam o noktaya tekabül edecek şekilde karşılığı bakın. O noktaya kadar sık iğne yaptım. Sonra biliyorsunuz iki adet kaydırma yapmıştım. En son yaptığım sık iğneden sonra hemen yanına batıyorum. Bakın tekrar göstereyim. Hemen sık iğne yaptığım yerin yanına batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve bunun içerisinden de çıkarıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İkinci kaydırmamı yaptım. Şimdi üçüncü kaydırmamı yapıyorum. Dördüncü kaydırma işlemimi de yapıyorum. dört adet, dört adet kaydırmadan sonra bir adet sık iğne yapıyorum. dört tane kaydırmamı yaptım. Bir adet sık iğne yaptım. Şimdi yine bu diğer noktaya kadar, karşılığına tekabül eden noktaya kadar sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın bu noktaya batıyorum.
sık iğne. Evet, sıramın sonuna geldim. Bakın burada zaten kaydırma işlemi yapmıştım. Şu an iki adet ilmek bıraktım. Bakın bir burası, bir burası. İki tane boşluk bıraktım. Bu noktaya kadar ördüm. Şimdi hemen direkt kaydırmamı yapacağım. Hemen diğer sıraya battım. İlmeğimi çıkardım ve bunun içerisinden geçirdim. Hemen bir sonrakine battım. İlmeğimi çektim ve bu noktadan çıkardım. Artık bitiş noktasına geldim. Bu baş, yani ilk yaptığım kaydırmanın içerisine batıyorum. Sonra olarak ilmeğimi onun içerisinden de şöyle çıkarıyorum kaydırma yapıp. İpimi bu noktadan kesiyorum. Ve arka noktasından çıkaracağım. Çıkardım. Diğer sıramın başlangıcını buradaki sık iğneden yapıyorum. Bakın başladığım noktadan. Buradan yapacağım. Başlangıcımı tığımı soktum. Şu şekilde aldım. Yine sık iğne yaparak devam edeceğiz. Bir, iki zincir atıyorum başlangıçta. Evet. Yine hemen bakın bir sonrakine bir adet sık iğne. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne. Diğer başlangıç noktasına kadar sık iğne yaparak devam ediyorum. Kaydırmamın başladığı noktaya kadar sık iğnemi yaptım ve şimdi bir adet zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Tekrar devam ediyorum. Bunun üzerine sık iğne yaparak devam edeceğim. Şimdi bu tarafa döndüğüm için ne yapacağım? Tersten alacağım ki arkada düz durabilsin. Evet, bu şekilde arkadan batıyoruz. Bu kez sık iğnelerimizi yapıyoruz. Şöyle. Arka noktadan bakın. Arkadan battım ve buradan ilmeğimi çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Hemen bir sonraki sıraya yine sık iğne yaparak diğer başa kadar devam ediyorum. Son sık iğnemi de yaptım. Bir adet zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi bir üst sırada bir adet eksiltme yapacağım. Şimdi normalde buraya sık iğne yapacaktım. Bakın. Normalde buraya yapacakken bir sonrakine bir adet sık iğne yapıyorum ve bir adet eksiltiyorum. Bir tane atladım. Bu şekilde yine sona kadar devam ediyorum.
Sadece sık iğne başlangıçta bir adet eksilttim. Diğerlerinde hiç eksiltme yapmıyorum. Her zincirin içerisine bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın son iki ilmeğim. Bu başlangıçta bir adet eksilttiğim için şimdi burada da bir adet eksilteceğim. Normalde bu noktaya batmam gerekirken sondaki noktaya sık iğne yapacağım. Evet. Bir adet eksilttim. Bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir sonraki sıraya geçtim. Şimdi artık her sırada sadece bir adet eksiltme yapacağım. Bu terste de yine bir zincir, bakın. Normalde bu noktaya batmam gerekirken bir sonrakine batıyorum. Tersten batıyorum gördüğünüz gibi ilmeğimi aldım ve sık iğnemi yaptım. Hemen bir sonrakine. Bir sonrakine batıyorum. Bu sıra bir ters bir düzden örüyoruz. Düzgün durması için. Sona kadar devam ediyorum. Sonda da bir adet eksiltme yapacağım. Şimdi son iki kaldı. Bunu atlıyorum. Bir sonrakine tersten batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Evet, burada da bir adet eksiltmiş oldum. Bir zincir çekiyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Başlangıçta da yine bir adet eksilteceğim. Bir tanesini atlayacağım, diğerine batacağım. Sonda da bir adet eksilteceğim. Mantığı bu şekilde bir tersten bir düzden öreceğiz. Başlangıçlardan da eksilteceğiz. Bir zincir çektim, bir üst sıraya geçtim. Şimdi bu sırada eksiltme yapmadan öreceğim. Direkt eksiltme yapmadan örgüme devam ediyorum. Her sıraya bir adet tersten sık iğne yapacağım, o kadar. Bir zincir çektik, bir üst sıraya geçtik. Şimdi bu sırada yine bir adet eksilteceğim. Bu sıraya değil, bir sonraki sırama batıyorum. Yani bir sıra atlamış oluyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar gideceğim. Ve bir üst sırada yine eksiltme yapmayacağım. Her sıraya bir kere batacağım. Çünkü bu sırada eksiltmemi yapıyorum. Sona kadar, sonda da bir adet eksiltme yapacağız. Sonda iki tane kaldı. Bunu atlıyorum, bir sonrakine. İlmeğimi sıkı tutacağım.
Bir zincir çekiyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Şimdi bu ters ördüğüm sırada eksiltme yapmıyorum. Her sıraya bir adet sık iğne yaparak tamamlıyorum. Diğer sıralarımda düz kısma düz örerken bir baştan bir sondan eksiltiyorum. Bu tarafa geldiğimde ters örerken de eksiltme yapmadan örüyorum. Bu şekilde bakın diğer tarafı ördüm göstermek için. Sıramın sonuna kadar böyle geliyorum. En son sıraya kadar şöyle göstereyim. Ve birleştirdiğimizde, yani şu şekilde göstereceğim. Evet. Bakın şöyle, yani son sırayı ördüğümde böyle küçük sivri kısmın oluşması lazım. O sürece kadar örüyoruz. Yani şu kaydırma işlemi yaptığım sıradan, bakın bu kaydırma işlemini yaptığım sıradan sonra toplamda sıra örmüşüz. İpi aralardan kaydırarak yok edeceğim. Ve bu sırayı da aynen bu şekilde dediğim gibi e, düz örerken baştan sondan bir tane eksilteceğim. Ters örerken eksiltme yapmıyorum. Evet, iki kulpumu da tamamladım. Bakın şu şekilde üçgen olmuş oldu. Buradaki parça iplerimi de hiç gözükmeyecek şekilde sıcak silikonla sabitledim, aradan geçirip. Tüm çevresini kaydırma işlemi yapacağım. Bunun için bakın şu kaydırma noktasından başlıyorum. Bu noktadaki kaydırmadan başladım. Aralıklara batarak kaydırma işlemi tamamlayacağım. Bakın bu şekilde kaydırmamı devam ediyorum. Tüm çevreye kaydırma işlemini tamamladım. Bakın. İpimi kaydırmamın başlangıcına getirdim. Noktadan kesiyorum. Arkadan çıkarıyorum. Şimdi bu işlemden sonra başlangıç noktamı arkaya alıyorum ve bu ön noktaya bu şekilde vidalı gözümüzü ve vidalı burnumuzu takacağım. Hiza olarak alıyorum. Hemen şu noktaya ilk gözümüzü takıyorum. Hemen yine şu diğer noktayı hiza alıyorum.
Gözümüzü takıyorum. Bir alt sıraya. Şu noktadan geçecek. Hani biz üşütüreceğiz böyle. Ondan dolayı buraya mümkün olduğunca yakın yapmıyoruz. Ne kadar aşağıya o kadar net. Hatta bir sıra daha bunu alta alayım. Daha rahat olacak o şekilde. Yani üstten bakın. Şu kaydırma işlemimle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sıramın, bakın şu altıncı sıram, şu kısım altıncı sıram, hemen şu araya taktım. Bunu da tam orta noktasına. Daha sonra da arka kilitleri var, vidaları vidalayacağız. Kulp kısmına geldi sıra. Kulp kısmını yapacağız. İpimizi şu şekilde tutuyorum. Bakın. Zincir çekerek başlayacağım. üç adet zincir çekiyorum. bir. Bakın bir tane zincirimi çektim. iki, üç, dört. Bir sıra atlıyorum bir sonrakine. Bakın bunu atlıyorum bir sonrakine. Bir ilmeğimi çektim. Hemen bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi çektim. Tığımın üzerinde üç adet ipim var. İlmeğimi tek seferde çektim. Şimdi bakın. Şunu şöyle çekiyorum. Şu noktaya. Ortadaki ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi geçirdim. Hemen bir sonrakine, sonrakine batıyorum. Yine içinden ilmeğimi çıkardım. Bakın üç adet tığımın üzerinde ilmeğim var. Tek seferde ipi içerisinden geçiriyorum. Önce ortadaki ilmeğimi alıyorum. İlmeğimi geçirdim. Hemen daha sonra bakın şu sondakine batıyorum, ilmeğimi geçirdim. Yine tığımın üzerinde üç adet ipim var. Tek seferde çekiyorum. Bu şekilde istediğim kulp yüksekliğine gelene kadar öreceğim. Çocuk çantası yaptığım için seksen santim ördüm. seksen santim yaptıktan sonra ilmeğimi içerisinden geçiriyorum. Dikim için bir miktar bıraktım. Kulpum artık kullanıma hazır. Uç noktalardan dikerek kulpumuzu şöyle yakından da göstereyim. Bakın modelini.
Kulpumuzun modeli bu şekilde. Şimdi bir miktar ip kesiyorum. Bunu yün iğneme takıyorum. Yün iğneme taktıktan sonra, bu arada bakın bunun vidalarını henüz takmadım. Bakın bunun vidaları içerisinde. Henüz bunları yerleştirmedim. Çünkü önce bu ip kısmını takıp gözlerini tam nereye geldiğini net görebilmek için önceliğimiz bu ipi yerleştirmek olacak. Arka kısımdan ipi geçireceğim. Arka kısımla başlıyorum. Bakın. Bu şekilde iki iki zincir şeklinde devam ediyorum. Buna doğru geliyorum. Şimdi bu noktadan battım. En sonda en sonda bu noktadan batıp şöyle ipimi çıkardım. Büzme işlemi yapacağım. Şöyle bir büz bakalım. Büzüştürme işlemi yaptım. Göz biraz yukarıda kalmış. Demek ki bir tık daha aşağı indireceğiz. Şimdi bu noktadan ipimi kesiyorum. Bu kadar ip yeterli. Uçlarına da düğüm atacağım. Uçlarına da şu şekilde düğüm attım. Bakın kulpuma iğnemi taktım. Bunu da şöyle kenar kısımlara, iç kısımdan, içeriden monte işlemini yapacağız. Noktayı ortalayacaksınız. Bakın şöyle. Ve bunu buraya sabitleyeceğim. Diğer kulpu buraya sabitleyeceğim. Ve çantam kullanıma hazır hale gelecek. İsterseniz siz astar da dikebilirsiniz. Astarsız da kullanım sağlayabilirsiniz.